Merhaba gençler, kanalıma hoş geldiniz. Soru çözümlerimize devam ediyoruz. Güzel bir soru var arkadaşlar. Soruya bir bakalım. Kanda diyor karbondioksitin kısmi basıncı arttığında hangileri meydana gelir? Arkadaşlar biliyorsunuz karbondioksit nasıl bir moleküldür? Asidik bir moleküldür. Asidiktir. Dolayısıyla e, kanda karbondioksit artarsa değil mi? Kanın pH'i ne yapar? Azalır. Yani asitleşir kan. Bunu arkadaşlar söyleyebiliriz. Sonra ne olur arkadaşlar? Bakın kanda karbondioksit arttığı zaman e, karbondioksitin artması arkadaşlar e, solunum merkezini uyarır. Solunum merkezi neredeydi? Omurilik soğandaydı değil mi? Omurilik soğandaki solunum merkezi uyarılır. Bu da arkadaşlar diyaframa haber gönderir. Diyafram arkadaşlar kasılıp gevşeyerek soluk alışverişi hızlanır yani ve soluk alışverişinin hızlanmasıyla kandaki karbondioksit arkadaşlar, işte dolaşım da tabii hızlanıyor bu arada, uzaklaştırılır diyebiliriz. Dolayısıyla solunumuz artar, bunu da söyleriz. Peki böbreğin arkadaşlar kan pH ayarlamada nasıl bir fonksiyonu var? Şöyle bir bakalım. Bakın şurası ne oldu? İşte getirici atar damar, glomerulus kılcallarını oluşturdu. Şu Bowman kapsülü değil mi? Devamında proksimal tüp, Henle kanalı indi çıktı. Distal tüp derken idrar toplama kanalı böyle gidiyor. Tamam mı? Şurası zaten havuzcuğa gidiyor. Daha sonra arkadaşlar buradan da e, götürücü atar damar çıkıyor. Şuradaki e, nefronları sarıyor derken böbrek toplar damarını oluşturuyor diyebiliriz. Böbrek toplar damar. Zaten bu da neye bağlı? Böbrek atar damarına bağlı. Böbrek atar damar. Kan bu şekilde geliyor. Buradan da kan geri gidiyor. Biliyorsunuz arkadaşlar burada süzülme oluyor. İşte zardan geçebilen maddeler falan burada geçiyorlar. Devam ederken arkadaşlar geri emilim oluyor falan. Bir de arkadaşlar salgılama dediğimiz bir olay var. Bakın buradaki olay salgılama ile ilgili. Salgılamada ne salgılanıyor? Distal tüp ve e, buradaki proksimal tüpten arkadaşlar e, hidrojen iyonları salgılanabiliyor. Amaç ne arkadaşlar? Kandaki hidrojen iyonlarını idrara vermek. İyi de bu ne zaman olur? Biliyorsunuz bu arkadaşlar e, hidrojen iyonları ortamda bulunursa kanın pH'i azalır değil mi? Yani asitleşir, pH azalır. E sen şimdi kandaki karbondioksit zaten artmış. E kanın pH'i azalmış. Bizim de ne yapmamız lazım? Yani böbreğin ne yapması lazım? Hidrojen iyonlarını idrara vermesi lazım ki kandaki hidrojen iyonları azalsın. Dolayısıyla kanın pH'i de ne yapmış olsun? Yükselmiş. Yani normale dönmüş olsun. Dolayısıyla kanın pH'i düştüğüne göre hidrojen iyonlarının salgılanmasının ne yapması lazım? Artması lazım. Yani salgılama demek bunu idrara vermek demek. İdrarla beraber değil mi? Bunu vücuttan uzaklaştırmak demek. Dolayısıyla salgılamanın azalması değil, artması gerekiyor. Cevabımız Denizli olacak. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.